Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru özneyi buldurmaya yöneliktir? Arkadaşlar bu tarz sorularda e, sorulara kısa olumlu cevaplar vererek e, bakabiliriz. Bakalım. A. Düğünümüzün organizasyonunu hangi şirkete vermeliyim? Evet, vermeliyim yüklem. Kim ben? Neye vermeliyim? Hangi şirkete, bakın arkadaşlar. Bu kelime grubunda dikkat ederseniz bir yönelme hali eki var. E hali var arkadaşlar bakın burada. Dolayısıyla E, D ve den hal eklerini alan sözcükleri cümlede yer tamlayıcısı görevindedir. Dolayısıyla burada soru yer tamlayıcısını buldurmaya yöneliktir. Bakın şu ifade hangi şirket ifadesi. B. Çocukların eğitiminde nelere dikkat etmeliyiz? Yine bakın işte nelere sözcüğünde yine arkadaşlar bakın yönelme hali eki var. Bu da yine yer tamlayıcısını buldurmaya yönelik bir soru. Okuduğunuz bu masal bize ne anlatıyor? Anlatıyor yüklem. Anlatan ne? Okuduğumuz bu masal. Bakın zaten cümlenin öznesi burası arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun özneyi buldurmaya yönelik olması mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla burada da ne sözcüğü belirtisiz nesneyi buldurmaya yönelik. D'ye bakalım. Kütüphanedeki kitapların listesini kim yaptı? Bakın hemen kim sözcüğü soru sözcüğünün yerine bir isim yazalım. İşte kütüphanedeki kitapların listesini Ahmet yaptı. Yaptı yüklem. Yapan kim? Ahmet. Bakın kim sorusuna biz e, Ahmet cevabını vererek özneyi bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada kim soru sözcüğü özneyi buldurmaya yöneliktir. Doğru cevabımız D.